Böyle bir zatın siyasi hayatının biteceğine dair küçük bir işaret ortaya çıksın, şu etrafındaki asalak böcekler var ya, öylesine kaçışacaklar ki. Göreceksiniz. Bizden çok Erdoğan'ı eleştirecekler. Bir günde dönüşecekler. Huyları bu. Dönmek, dönüş yapmak onların tarzı. Etrafında bulunan şu anda siyasetçiler, gazeteciler, medya mensupları göreceksiniz. Şöyle ayağı bir tökezlesin, gemiyi en başta bunlar terk edecekler. Ve şaşıracaksınız. Bakın şu konuşmam tarihe not düşsün. Diyecekler ki Erdoğan gelmiş geçmiş en despot liderdi, en zalim liderdi diyecekler. Bunlar diyecek, şu anda şu bol maaş alanlar var ya. Bu yalaka tayfasından daha fazla Erdoğan'a saldıran kimseyi bulamayacaksınız. Hepimizin önünde koşacaklar. Erdoğan devlet ve millete şunu etti, şu kadar kötülük yaptı diye şu günün yalakaları o günün yalakaları olacaklar. Sizden ricam, sizden ricam. O gün geldiğinde bu alçakları asla affetmeyin. Bunların burnundan fitil fitil hakkımızı getirelim. Ve inanın, inanın o gün uzak değil. O gün uzak değil. O gün geldiğinde kul hakkı yemiş, bugün on binlerce hatta milyonlarca insanı mağdur etmiş bu çeteleri asla unutmayın. Ve bütün bu hakların, gasp edilmiş hakların hesabı adil bir şekilde sorulana kadar bunların burnundan fitil fitil birlikte getirelim. O günler yakındır. Bugün dokunulmazlıklarımızı tartışanlar yarın ne hale geldiklerini görecekler. Biz doğru yerde durduk. Hakkın yanında, adaletin, eşitliğin yanında durduk. Yanlış bir yerde durmadık. Parlamentoda da dursak böyle durarız. Meydanda da dursak böyle durarız. Zindanda da dursak böyle durarız. Duruşumuzda değişiklik olmaz. Şimdi bakın, 2002 yılında AKP kurulduğu yıllarda evet etrafında ortak aklı işletebilen bir ekip vardı dedim ya. Ama son yıllarda hepsini birer birer tasfiye etti. Gücü ele geçirdikçe, güçlendikçe en yakın arkadaşlarının sırtına, omuzlarına basa basa, onları eze eze sarayın merdivenlerinden tırmandı. İstiyor ki etrafında en yakınında bile ondan daha akıllı bir kişi bile olmasın. Onu tehdit olarak görüyor. Fakat yani böyle giderse tek kalacak. Çünkü etrafında ondan daha akılsız yok.
Yalnız kalacak. Bunun farkında değil. Bunun farkında değil. Bakın yani öyle ki şu devrik cübbesiz Ahmet Hoca Başbakan bile değil mi? Ona bile tahammül edemedi. Ona bile tahammül edemedi. Ondan daha fazla biat eden oldu mu? Yok. Bak yaranabilmek için neler yaptı şu kısa başbakanlığı döneminde. Oysa ne kadar sevinmişti. İlkokulda en son müsamerede başbakan olmuştu. Ne bilsin ki ilk ve son başbakanlığı oymuş meğerse. Aslında o ilkokuldaki başbakanlığı bugünkünden daha hakikiymiş, daha gerçekmiş. Ne bilsin? Ona bile tahammülü yok ya. Onu bile hain ilan ettiler. Bak ondan daha fazla biat eden yok da size bize artık neler yaptıklarını düşün. AKP'yi kurup bu uğurda ter döken, emek harcayan herkesi hain ilan ettiler. Böyle bir zihniyet, böyle bir anlayış ülkeyi birleştirebilir mi? Ülkeye çoğulcu demokrasiyi getirebilir mi? Biz buna karşı direndik. Onurlu bir iş yaptık. Ve bütün ülke için yaptık. Sadece HDP için, sadece HDP'liler için değil. Bütün ülkenin kurtuluşu buradadır dedik. Nereden yola çıkacağız? Öncelikle temel ilkelerimizi her koşulda savunacağız dedik. Ve onu yaptık. Parlamento dışındayken yaptık, seçildiğimizde yaptık, seçim meydanında yaptık, televizyonda konuştuk, genel kurulda konuştuk, komisyonda konuştuk. Hiçbir yerde farklı bir şey söylemedik. Hiçbir arkadaşımız temel ilkelerimizi inkar etmedi. Bize güvenen bize oy vermiş, bizi desteklemiş, bizim için dualarını esirgememiş veya bu parti için çalışmış ya da demokrasi için çalışmış. Hiç kimseyi mahcup etmedik. Ne söz verdiysek halkımıza bütün zorluklara rağmen onun arkasında durduk. Çünkü biz vekiliz. Yani asil olanları onları temsil ediyoruz. Asil olan, yani asaleten bize bu yetkiyi vermiş olanlar ne düşünüyorsa biz onu savunmak zorundayız. Çünkü bir vekalet aldık, geçici bir yetki aldık. Bizi seçenlere asla ihanet etmedik. Asla o değerleri yok saymadık. Bizi seçenler nasıl cesursa biz onlara layık olmaya çalıştık. Nasıl fedakar davrandıysa biz arkadaşlarımızla o fedakarlığı yapmaya çalıştık. Nasıl bir dik duruş sahibiydi bizi seçenler, nasıl korkusuzca seçim kampanyalarında, meydanlarda, alanlarda bu partiyi var ettilerse bizler sadece onlara layık olmaya çalıştık.
Yaptığımız iş budur. Ve bundan dolayı bugün dokunulmazlıklarımız kaldırılacaksa biz bundan ancak şeref duyarız. Onur duyarız ancak. Bu onuru her şeyden önce bu direnişi sürdürenlere borçlu olduğumuzu unutmayacağız. Parlamento, halk iradesi öyle gelip geçici şeyler değildir. Şu binaya sıkışacak, dört duvar arasına sıkışacak bir mevzu da değildir. Biz halkın iradesini savunuyoruz. Halkın parlamentoya gönderdiği temsilcilerinin şahsında o iradeyi savunuyoruz. Milletvekili olma sevdalısı değiliz. Koltuklara meftun değiliz. Onlar gibi oturduğumuz koltuk için arkadaşlarımızı, yoldaşlarımızı, partimizin değerlerini, halkımızı satacak kadar alçalmış siyasetçiler hiç değiliz. Bugün arkadaşlarımız genel kurulda gerekli görüşlerimizi zaten paylaşacaklar. Bütün dünyaya dokunulmazlıklarla ilgili yaklaşımımız nedir? Sözcü arkadaşlarımız konuşmalarda bunları ifade edecekler. Biz kaldırılmasını istiyoruz. Kendimiz için de değil. Defalarca ifade ettik. Dokunulmazlıkların kaldırılması bu haliyle darbeye ve dikta rejimine yol açmaktır. Bunu tescillemektir. Dokunulmazlık mevzusunda ilkesel bir teklifimiz var. Onu kabul etmediler. Gelin kaldıralım dokunulmazlıkları hep birlikte, sadece kürsü konuşma özgürlüğümüz kalsın dedik. Kabul etmediler. Şimdi anayasaya aykırı, usulen ve esas itibariyle şu andaki anayasaya bile aykırı olan bir teklifi bugün parlamentoda oylamaya sunacaklar. Kaç milletvekili bu ahlaksızlığa evet diyecek bilmiyoruz. Fakat çok sayıda milletvekilinin bu itibarsızlaştırma, parlamentoyu bypass etme ve bütün ülkeyi tek bir adama teslim etme operasyonuna hayır diyeceğinden de eminiz. Sadece HDP'den değil, diğer 3 partiden de çok sayıda milletvekilinin bu operasyona bugün ya da cuma günü dur diyeceğinden de şüphe duymuyoruz. O nedenle vicdanı olan, halen vicdanıyla cüzdanı arasına sıkışmamış milletvekili arkadaşlarımıza buradan sesleniyoruz. Siz HDP'nin dokunulmazlıklarını kaldırdığınızı zannedebilirsiniz. Siz bizden siyasi intikam alma duygusuyla hareket ettiğinizi zannedebilirsiniz. Amacınız bu olabilir. Fakat Hem bu amacınıza ulaşamayacaksınız hem de kullandığınız oy bu amaca değil, sizi de parlamenter olarak içeri tıkacak bir süreci, cezaevine götürecek bir süreci, bir dikta rejimine yol açacak süreci onaylamış olacaksınız. Mevzu biz olsak belki bu kadar da uğraşmayız. Mevzu sadece birkaç HDP'li milletvekili olsa biz kendi dokunulmazlığımızın kaldırılmasını zaten kendimiz istiyoruz. Dilekçelerimiz var içeride. Mevzu buysa getirirsiniz, bütün bunları tartışırız. Biz yargılanmaktan falan korkmuyoruz. Sizin hukuk komisyonunuz haline gelmiş bu yargı adını taşımayan mahkemelerde bile yargılanmaktan korkmuyoruz. Ama şu andaki darbe sürecine evet diyen milletvekili, şu andaki dikta rejimine evet diyen milletvekili tarihi vebal altına girmiş olacak. Çocuklarının, torunlarının yüzüne bakamayacak. Şunu kastediyorum. Bir dikta rejimini oluşturmayı başaracaklar anlamında söylemiyorum. Dokunulmazlığımız kalksa da kalkmasa da o yol zaten kapalıdır. Zaten başkanlığa, diktaya giden yol kapalıdır. Oradan geçmeleri zaten mümkün değil. Fakat böyle bir suça ortak olmakla, böyle bir zihniyete evet demekle kendi siyasi tarihlerini kirletmiş olacaklar. Biz kendimize değil, onlara üzülüyoruz. Sonuçta onlar da oylarla seçildiler, halkın iradesini temsil ediyorlar. Ve bu iradeyi bugün kötüye kullanıyorlar. Kötüye kullanıyorlar. Halk onlara savaşı desteklesinler diye oy vermedi. Biz tek başımıza iktidar olursak istikrar sağlayacağız dediler. Bu yüzden oy aldılar. Biz barış getireceğiz dediler. Bu yüzden oy aldılar. Ama şimdi her yerde savaşı büyütüp savaşı körüklemek için maalesef ki bu yetkiyi kötüye kullanan milletvekilleri var. Umut ediyorum ki bu akşam ve cuma günü bu milletvekillerinin sayısının az olduğunu hep birlikte göreceğiz. Temennimiz odur. Türkiye umudunu asla kaybetmemelidir. Umut biziz. İnanın ki biziz. Başka da umut vaat eden bir anlayış, bir siyaset yok Türkiye'de. Bütün bu barbarlığa karşı, vahşete karşı en sağlam duruşu gösteren sizlersiniz. Böylesine güçlü bir muhalefet varken ve HDP varken umutsuz karamsar olmaya gerek yok. Yapmak istedikleri tam da inanın budur. Her tarafta büyük bir karamsarlık yayarak dokunulmazlık tartışmaları üzerinden milletvekillerimizin belki bazılarını tutuklama girişimi üzerinden bir psikolojik harekat yürütmek istiyorlar. Nasıl? Muhalefete korku, şovenizme cesaret vermek istiyorlar. Ve öyle bir ortamda ya erken seçim ya da bir referandumla partili cumhurbaşkanlığı, başkanlık ne derseniz dikta rejimini artık anayasal güvenceye kavuşturmak istiyorlar.
Bu tutuklamaların, gözaltıların, operasyonların tek nedeni budur. Bakın, bir partinin 102 belediyesi olan bir partinin eş genel başkanını tutukladılar. Sayın Kamuran Yüksek. Bu bütün Doğu, Güneydoğu'nun yarısından fazlasının yerel iktidar partisi. Suçu neymiş? Yaptığı konuşmalar, basın açıklamaları. Bakın avukat arkadaşlarımız Sayın eş genel başkanın ifadesine ve sorgusuna girdiler. Savcı ve hakim kıvranmaktan konuşamaz hale gelmişler. Öyle ifade alabilmişler. Çünkü tutuklama adına hiçbir gerekçe bulamıyorlar. Dosyayı karıştırıyorlar, altını üstüne getiriyorlar. Hiçbir şey bulamıyorlar. Yaptığı konuşmalar, açıklamalar suç unsuru oluşturmuyor. Bir konuşmadan dolayı zaten bir parti eş genel başkanını tutuklamak abesle iştigal. Fakat emir yukarıdan gelmiş. Yapmak zorundalar. Böyle bir ortamda savcı ve hakim kararı verir vermez de odayı terk edip kaçarak yüzlerine bile bakamadan gidiyorlar. Böylesine bir yüzsüzlükle, siyasi operasyonlarla karşı karşıyayız. Sadece son bir yıl içerisinde 5000 arkadaşımız gözaltına alındı. 1000 civarında arkadaşımız tutuklandı. Şu anda HDP'nin 29 il ve ilçe eş başkanı tutuklu, 2 Merkez Yürütme Kurulu üyemiz, saymanımız tutuklu. DBP'nin hakeza 18 belediye eş başkanı, 35 belediye meclis üyesi, 49 parti meclis üyesi tutuklu. 2 parti meclis üyeleri de bu süreçte katledildi ve eş genel başkanları da tutuklu. Bakın, adım adım Türkiye'nin önünde engel oluşturduklarını düşündükleri bütün demokrasi güçlerini bu şekilde tasfiye etmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla bugün milletvekilleri oy kullanırken bu tabloya bakarak oylarını vermeliler. Özellikle diğer partideki milletvekillerinin neler yapılmak istendiğini iyi görmeleri, onların tarihi vebal altına girmemeleri açısından da son derece kıymetli, son derece önemlidir. Değerli arkadaşlar, kalkar mı kalkmaz mı dokunulmazlıklar bilemeyiz. Yarın Cuma günü en geç görüşmeler olursa sonuçlanacak, hep birlikte göreceğiz. <clears throat> Fakat herkes şunu bilsin. Biz öyle dokunulmazlık zırhına dayanarak siyaset yapmadık. Bakın şu grupta arkamda, önümde oturan milletvekilleri. Yarısından fazlası. Benim yaşımın yarısı kadar hapis yatmışlar. Oradan geliyorlar. Yani bu ülkenin cezaevlerini direniş alanı bilerek, orada direnerek, bilenerek buralara geldiler. Ben eş genel başkanları olarak hiç hapis yatmamış, belki de aralarında en az bedel ödemişleri olarak ben bu grupla ancak gurur duyabilirim. Onur duyabilirim yani.
Biz son derece doğru bir iş yaptık. Hep birlikte doğru bir çizgiyi ilkesel olarak tutturduk. Ve HDP'yi bu ülkenin kalıcı siyasi ana akımı haline getirdik. Ve çok şükür kişilere bağlı ve bağımlı olmaktan kurtardık. Partimizi bu şekilde inşa etmedik. Ben olurum ya da siz olursunuz ya da olmayız. HDP diye bir parti, bir çizgi var artık. Ve %10 barajının üstünde istikrarlı bir şekilde büyüyen Türkiye'nin artık güçlü bir ana muhalefet akımı var. Bu akımı durduramayacaklar. İşte o yüzden içimiz rahattır. Bütün toplumun da içi rahat olsun. Erdoğan'dan geriye acı hatıralar dışında asla bir şey kalmayacak. O gittiğinde AKP diye bir şey olmayacak. Ama biz gittiğimizde içeri de gitsek dışarıda çok daha güçlü bir HDP olacak. İşte biz böyle bir hareketiz. Birbirimize o yüzden bu kadar güvenip inanıyoruz. Şimdi bu ucuz kasaba politikacısı dokunulmazlıklarımızın kaldırılmasını istedi diye boyun bükecek değiliz. Önünde cam olmadan iki tane cümle kuramayan bir adam önümüzdeki 100 yılımızı belirlemek istiyor diye boyun eğecek değiliz. Kusura bakmasınlar. Biz bu ülkenin geleceğiyiz. Ve bu kazığı sağlam yere çaktık. Hiç merak etmeyin. HDP Türkiye'nin geleceğinin partisidir. Biz bu adamdan, bu zihniyetten kurtulacağız. Ülkemizi, toplumumuzun aydınlık geleceğini adım adım, ilmek ilmek dantel gibi öreceğiz. Bugün yarın ne karar çıkarsa çıksın umudumuzu daha da büyütmüş olacağız. Değerli arkadaşlar, ben bir kez daha hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Genel kurul görüşmeleri birazdan başlayacak. Arkadaşlarımız büyük bir olgunlukla en küçük bir gerilime mahal vermeden bize yakışır bir tarzda görüşlerimizi ifade edecek. Oyumuzu hayır olarak kullanıp genel kuruldan çıkacağız. Gerisi kendi bilecekleri iş. Biz halkımızla omuz omuza, yan yana hiçbir şekilde en küçük bir geri adım atmadan yürümeye, mücadele etmeye devam edeceğiz. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.